Ediyorsun onu?
E ben kontrol etmeyi bilmiyorum.
Öğreneceksin. Gel.
Woo!
Yiğidooo. <laughs> Minnoş çocuk. Bak orada bir sürü bisiklet var. Binecek mi?
Nasıl bineyim?
Çık üstüne bin.
Bineceğim.
Bin.
Anne.
<laughs> Niye korktun o kadar Yiğit? Yolculuk öyle dolanıyoruz.
Anne!
Nereye olacak? Canlı yayını deniyoruz.
Oha.
Bakalım ne olacak diye. <laughs> Ee, çalışmıyor mu bu?
Şarjı bitik.
Şarjı bitik değil. Şuradan para okutmamız gerekiyor.
Para nasıl okutacağım?
Kredi kartından ya da İzmir kartı. Kaç tane var? Bir sürü var baksana.
Anne indir beni, korkuyorum.
Yani açık herhalde, bilmiyorum ki. Bir bakmam lazım. Nereden bakacağım ben herkesin açık olduğunu?
Anne korkuyorum. Ay. Ya.
İn aşağı anneciğim, in.
Kaldım.
Korkuyorsan. Vallahi Azizeciğim herhalde açık.
Anne bak.
Ama dediği gibi kimseye göstermiyor.
Anne.
Hayır baktım ya.
Bu nasıl çalışıyor? Bu bu ses nasıl?
Anneciğim dedim ya kart okutacağız öyle.
Bu, bu ses nasıl geliyor?
İşte kullanamıyorsun diye.
Uzaktan zil çaldığınızı duydum, geldim.
Ha, teşekkürler. <laughs> Ama bilmiyorum.
Bunlar niye yerde?
Geldiğimizde yerdeydi. Düşürmüşler.
İzmir'in hayatı işte.
Maalesef. İzmir böyle. Bak abi düzeltiyor ne güzel. Heh.
Çok ağır bunlar ya.
Çok ağır. Bunların sürmesi de zor.
Gene ses çıkmayacak değil mi?
Kullanmaya çalışırsan ses çıkıyor galiba. Hani kartı okutma gerekiyor diye.
Ya anne bu çalışmıyor.
Bak bunu ayakla indiğinde ötüyor.
Ha.
Kilitliyor böyle.
Tamam. Öyleymiş bak. Taşıyabilecek misin?
Anne. Anne yemek
İyi bak düzelttin.
benden geliyor.
Bu da kilitlendi.
Ya!
Hadi in.
İnemiyorum.
İnebilirsin. Nasıl inemiyorsun? Ötüyor bak.
Niye ya?
Geziyor musun sen?
Evet.
Ha, iyi gezmeler sana.
Sağ ol size de.
Teşekkürler.
Siz nereye geziyorsunuz abla?
Biz mi? Biz şimdi ablasının kursu var.
Hı hı.
Kursa gideceğiz çarşıya.
Anladım.
İyi. Sen nerede?
Görüşürüz abla. Ben geziyorum ya.
Senin ev yakın mı?
Uzak.
Uzak. E, e ne işin var burada tek başına?
Demir Köprü. Geziyorum.
Allah Allah, tek başına.
Hı.
Annen izin veriyor mu?
Babam.
Baban.
Annemle babam ayrı onlar.
Ha, baban izin veriyor mu?
Hı?
Ee, e, iyi bakalım. Hadi sana iyi gezme.
Ben daha uzaklara gittim. Selçuk'a kadar gittim ben İzmir'den.
Tek başına.
Evet.
Yine de dikkat et, daha yaşın küçük.
Ya yaşım küçük olmasına rağmen alışmam gerekiyor.
İyi bakalım hadi. <laughs> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Çok uzaktaymış. Önce ben de buraya geleceğim.
İyi büyüyünce sen de bu abi gibi gezersin.
Gelin. Siz benim gezmeme izin vermiyorsunuz.
Olmaz, tehlikeli tek başına gezmek. Hı. Yine sarıldın bana Yiğit.
Ne?
Yine diyorum yapışıyorsun bana, sarılıyorsun. O dürbünden bakacağım mı? O dürbün açık mı? Gel bakalım, dürbün açık mı?
Anne paramızı vermezse?
Trafik sıkıştı. Ha?
Anne ya paramızı vermezse? Vurarsak verir mi?
Hayır, git bak bakayım sadece açık mı? Çünkü bunlar genelde bozuk oluyor.
Paramızı verme.
Haklı çocuk. Niye getirmedin onu da?
Açık.
Beni son anda ektin.
Açık bu.
Ne güzel birlikte gezecektik işte.
Aç bakın. Ya.
Zaten park yeri de bulamadım. Ta aşağıdaki otoparka bıraktım arabayı. Yürüyoruz o yüzden mecburen.
Ya.
Ne oldu anneciğim?
Bitti mi?
Açık mıydı?
Açık açık hala açık.
Ha, iyi izle bakalım.
Anne bu ne? Sen neredesin?
Şansıma. Her zaman kalıyor. Bugün kalmadı. Üf, deniz yine kokuyor.
Dur bakayım sen.
Anne bu balık var.
Evet. Bu balıklar da ölünce koku yapıyor işte. Baksana.
Anne ben seni görüyorum.
Ay.
Anne.
Efendim anneciğim.
Biraz şuraya gider misin seni? Hayır şuraya.
He, ben mi uzaklaşayım?
Ha, uzaklaş biraz sana seni
İzle beni.
görüyorum.
Heh.
Ha, budur. Anne.
<laughs> Gözün ağrıdı değil mi?
Efendim. Bak balık var. Balıklar.
İyi hadi ben kapatayım ya. Yeter bu kadar.
Ne?